Evet efendim, plastik ve estetik cerrahi uzmanı operatör doktor Halil İbrahim Gökçek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Sizler de iyisiniz umarım.
Sağ olun. Sizin bugünlerde işlerin ben yoğun olduğunu tahmin ediyorum.
Kış dönemi bu işlerin artık biraz artmasında etken oluyor. Çünkü yazın insanlar biraz daha hazır bir şekilde hayata atlamayı veya yaz tatiline çıkmayı seviyorlar.
Değil mi? Kışın nasıl olsa gizliyken bunları yaptırıyorlar.
Yaptırıyorlar.
Özellikle bugünün konusu karın germe operasyonlarını konuşacağız.
Hı hı,
Karın germenin ben son yıllarda çok arttığını ve bundan sonra patlama yapacağını düşünüyorum. Çünkü biz burada çok sık obezite cerrahisi ve obezite üstüne çalışıyoruz. İnsanlar 40 kilolar, 50 kilolar, 30 kilolar veriyorlar ve bunları verdikleri zaman tabii doğal olarak bu ciltte şey değil ki, lastik değil ki büyüsün küçülsün, mutlaka çok genişliyor ve 40 kilo verince bir sürü sarkmalar oluyor.
doğru.
Çok rastlıyor musunuz artık bunlara?
Aslında bu tamamıyla dünya ilerliyor, teknoloji ilerliyor, modern hayat insanın biraz daha işlerini kolaylaştırmaya başlıyor. Kolaylıkla beraber hareketler azalmaya başlıyor. Azalan hareketler de tabii ki insanda ister istemez yaşların da artık ilerlemesiyle birlikte metabolizmamızı yavaşlatıyor ve daha fazla yağlanmamıza sebep oluyor. Bu nedenle aslında artık daha fazla insanlar şişmanlamaya veya aldıkları kiloları yakmakta eksiklikler hissetmeye başlıyorlar. O yüzden evet normale göre çok fazla arttı.
Evet, yani hem yediklerimizin kalorisi çok arttı.
Hı hı.
Yani biz çok yemesek de yediklerimizin kalorisi o kadar arttı ki bir küçücük elimizde yediğimiz bir burgerin içinde, bir köfteli sandviçin içinde soslar, şunlar bunlar, görmediğimiz şekerler var, tuzlar var, onlar var, bunlar var ve çok kalori alıyoruz.
Hı hı.
Bir de hareketimiz tabii zaten çok azaldı.
Tabii.
Onun üzerine sizin müşteriler arttı.
Biraz tabii normal olarak.
Peki, sizin genel ameliyatlarınızda bir karın germe ameliyatı aşağı yukarı yüzde kaçtır? Yani bu karınla ilgili şikayetler sık mı geliyor yoksa mesela daha çok göğüs, burun onlar mı geliyor?
Tabii Türk insanı olarak baktığımızda bu bölgeye göre de çok fazla değişiyor. Özellikle İstanbul çevresi için konuşursak, daha Marmara'ya batı tarafına bakarsak göğüs estetiği ve burun estetiği biraz daha ön planda oluyor. Doğuya doğru kaydıkça elbette ki bu karın estetikleri, dediğimiz gibi karın germe ameliyatları ve burun ameliyatları ön planda yer alıyor. Karın germe de ilk 3'te 4'te sayabileceğimiz ameliyatlardan bir tanesi.
Yani hiç de az değil karın germe ameliyatı.
Hayır ya çok az değil. Liposuction'ın da özellikle devreye girmesiyle beraber karın germe ameliyatları da eşlik ederek yaptığımız, sık yaptığımız ameliyatlardan bir tanesi olarak ön plana çıktı.
Şimdi ikisini de ayrı ayrı konuşacağız bugün. Liposuction'ı da karın germeyi de konuşacağız. Peki önce şöyle başlayalım. İlk etapta aşırı bir sarkma yoksa ilk başvurduğunuz yöntem liposuction mı oluyor karın germeden önce?
Hı hı. Aynen öyle. Aslında karını tabakalara ayırmak gerekiyor. Burada önemli olan şey şu. Birincisi, eğer probleminiz derideyse, sadece sarkmanız, hafif elastikiyet kaybınız, ufak bir sarkma ve elastikiyet kaybı varsa liposuction için çok uygun bir hastasınız. Ama zaman içinde artık bu yağlanmayla beraber sarkmanın derecesinin çok artması, elastikiyetin çoklu doğumlardan sonra çok fazla deforme olmasıyla beraber karın germe devreye giriyor. Liposuction'ı biz genelde genç Daha elastik bir cildi olan bayanlarda çok fazla kilosu olmayan ama dirençli, atamadığı kiloları atmasında yardımcı olmak için daha ziyade yapıyoruz.
Yani liposuction'da hem bölgesel yağlar gidiyor hem de kilolarda da tabii farklar, yani şekil veriyor biraz daha değil mi liposuction?
Yani liposuction tabii ki bilindiğinin aksine şu, liposuction'da siz kilo vermiyorsunuz. Liposuction'da yaptığımız şey daha ziyade sizin vücudunuzun kontürünü düzeltmek. Yani aynı kiloda olduğunuz kilonun biraz daha aşağısında ama daha konforlu ve daha kontürlü bir vücudunuz olmuş oluyor sadece. Bizim yapmaya çalıştığımız bir pantolon giyerken veya bir body giyerken sizi rahatsız eden ufak tefek kısımların dışarıya alınarak sizi daha rahat günlük hayata daha kaliteli bir şekilde kazandırmak oluyor. Onun dışında ben liposuction olacağım, çok zayıflayacağım, bundan sonra artık hiçbir problemim olmayacak gibi bir kaide yok elbette ki liposuction'da.
Peki liposuction mesela pantolonu yukarı çekiyorsunuz fakat pantolon bir yerlere kadar geliyor, bir yerlerden sonra geçmiyor mesela. Liposuction'da bunları mı düzeltiyorsunuz?
Evet, aynen böyle. Liposuction'da değişen tek şey şu, sizin vücudunuzda değişen şey şu. Siz 80 kiloyken belki 74-75 kilolara düşüyorsunuz ama burada önemli olan şey şu, daha rahat, daha konforlu ve dirençli olan, gidemeyen yağlarınızın herhangi bir spor veya diyetle gidemeyen ve dışarısı tarafından sizi çok rahatsız eden, giyim yaparken veya herhangi başka bir sıkıntıda o kısımlardaki yağları direkt dışarıya alarak bu işi kolaylaştırmaya çalışıyoruz biz liposuction'da.
Peki liposuction'ın birkaç kere yapma imkanı var mı? Yani çünkü neden ben liposuction hep bir şekil verme gibi düşünüyorum. Şimdi verdiğiniz bir şekil ama aradan biraz zaman geçti. İster istemez o şekilde biraz daha değişiklikler oluyor.
Evet var. Tabii ki bizim ana buradaki amacımız veya hastaya tavsiyemiz şu yönde oluyor genelde. Bu ameliyatı yaptıktan sonra diyetinize dikkat edin, sporunuza dikkat edin, daha sağlıklı yaşayın, yediklerinizi biraz daha azaltın diyoruz ama bazen bazı sıkıntılarla hastalar bunları pek riayet etmedikleri zaman
Bazen mi oluyor bu, sık sık mı oluyor?
aslında bu çok fazla vazgeçmiyor.
Huylu huyundan çok vazgeçmez çünkü. <laughs>
Hani ama yapılır aynı yere veya başka bir yere tekrar liposuction yapma ihtimali var. Bazen de şöyle olur. Tek seansta çok fazla yağ çıkaramadığımız için bu hastalarda önce bir seans, akabinde geçen aylarla beraber ikinci bir seansı yapmak lazım ama bunun eninde sonunda arada bir zaman hacminin olması gerekiyor. Öyle bir ayda iki ayda bir yapılan işlemler değil bunlar.
Peki liposuction'ın şöyle bir limiti var. Mesela çok şişman bir hasta. Yani buna liposuction olmaz, illaki karın germe olur diyor musunuz? Yani yoksa ne kadar yağ olursa olsun, eğer mesela genç hasta 25 yaşında diyelim. 30 yaşına gelmemiş daha. Cildi gayet sağlıklı, gayet böyle gergin. Yani altından yağ aldığınız zaman o cilt belli ki toplanacak. Ama hasta çok şişman. Yani ciddi bir simit var burada böyle ya da katlanmalar var. Böyle bir hastada liposuction yapılabilir mi?
Aslında burada bazı kriterleri ön planda koymak gerekiyor. Belki şu bilgiyi vermek biraz daha sorunun cevabını açıklar. Sizin liposuction'la alabileceğiniz, kitabi bir bilgi olarak söylüyorum, maksimum hastanın kilosunun %10'udur. Yani 100 kilo bir hastada alabileceğiniz yağ en fazla 10 kilo gibi gözükse de tıbbi olarak aslında bizim aldığımız maksimum 5-6 kiloyu geçmez.
Bir seferde ama bu değil mi?
Bir seferde aynen o şekilde ya ki 5-6 kilo da çok büyük bir hasta için, metabolizması için ağır bir yüktür. Belli sınırlarda alabiliriz. Yani çok şişman hastalarda elbette ki liposuction'ı bu derecede kullanmak imkansız bir şey. Zaten çok kilolu hastalarda da liposuction'ı çok fazla önermiyoruz. Bunu daha ziyade karın germe, geniş kitleleri çıkarmak için keserek yapılan işlemler daha mantıklı oluyor. Ama direkt liposuction çok obez hastalardan ziyade bizim istediğimiz hasta tipi böyle 20-40'lı yaşlar arasında deri elastikiyeti çok iyi olan, hızlıca toparlayıp hızlıca evine, hayatına devam edebilecek insanlarla beraber bunu yapmaya çalışıyoruz. Çok obez hastalarda tercih etmiyoruz. Ameliyat da çok sıkıntılı oluyor zaten.
Peki, şimdi demin söylediğinize göre şunu anlıyorum. O demin söylediğim şişman genç hastada siz liposuction yerine karın germeyi tercih ediyorsunuz. Peki liposuction'da 5 kilodan fazla yağ alamıyorsunuz. Karın germede 10 kilo alabiliyor musunuz?
Karın germenin zaten 10 kilolar karın germe için normal dokuya göre çok büyük kilolar. Normal bir insanın çok büyük şartlar altında 10 kilo hani bir karından kitle çıkarmak aslında bir literatüre geçmeye yakındır. Büyük bir parça olarak sayılır. Ama karın germelerde önemli olan şey liposuction'dan farklı olan tarafı deriyi de çıkarabiliyorsunuz. Ve karın germede önemli olan ayrılan kas sistemini de tekrar birleştirebiliyorsunuz. Doğum veya hamilelik sonrası karın kaslarında oluşan sıkıntıları da karın germeyle giderebiliyorsunuz. Ama şu an yaptığımız bizim karın germe ameliyatlarının çoğunda da liposuction'a eşlik ediyoruz. En azından bel bölgelerini daha kavisli yapmak için, biraz daha karnı rahatlatmak için.
Yani şimdi siz hem karın germeyi yapıyorsunuz hem de üstüne şekil vermek için de liposuction'ı ekliyorsunuz.
Şimdi liposuction eskiden şuydu, yağları dışarıya almak ama artık gelişen zamanla beraber liposuction'ı biz asla tek başına yapmıyoruz. Tam bir yağ şekillendirme olarak uyguluyoruz. Burada yaptığımız ana şey şu, aldığımız yağları çıkarıyoruz ve başka vücudun bölgelerinde kullanıyoruz. Aynı şekilde yine liposuction işlemi yapılırken yaptığımız şeylerden bir tanesi karın germe ameliyatında eşlik edici bir veya tamamlayıcı bir prosedür olarak kullanıyoruz. Karın germede bazen bel kısmına veya diğer kısımlara çok ulaşamadığınızda o zamanlar karın germeyle en azından bel bölgesinde inceltmek için liposuction sıklıkla kullanıyoruz zaten.
Peki aldıklarınızı tekrar başka yerde kullanıyoruz dediniz.
Evet.
Burada bu aklımızda kalsın ama izleyicilerimiz arasında soru varsa onu da alalım. Var mı sorusu olan? Buyurun.
Şimdi hocam ben de mesela göbekliyim. Bazen düşünüyorum yani diyorum ki mesela karın yağlarımı aldırsam ya da gerdirsem faydası olur mu? Çünkü 132 santimde rejimle 110 santime kadar düşürebildik. Daha fazlası gitmedi. Gene bende kaldı.
Şimdi sizinki çok ümitli gözükmedi benim gözüme ama yine de hocaya soracağım.
Evet, şimdi normalde bunu ikiye ayırmak lazım. Belki hastalar daha iyi anlarlar. Bizim iki çeşit yağlanma dediğimiz yağlanma var. Birincisi dış yağlanma, ikincisi iç yağlanma. Yani derinizin hemen altında gördüğünüz, elinizde tuttuğunuz, oturduğunuzda dışa doğru kendini veren şey dış yağlanma. Bizim daha ziyade içine girdiğimiz veya tedavi ettiğimiz yağlanma bu. Sizinki biraz daha, tabii tam bir muayene yapmadan söylüyorum ama iç yağlanmaya benziyor. İç yağlanma daha derinlerde olan, midenizin, bağırsaklarınızın, iç organlarınızın çevresindeki yağlanmaya biz iç yağlanma diyoruz.
Şöyle bir ayağı alayım mı size? Elinizle şöyle şurayı bir tutun, sıkın bakayım.
Ön tarafı tutarsanız
Bu yanlarda yok.
Ön tarafı tutun, ön tarafı.
daha bombe ve tutmasının zor olduğunu hissedersiniz.
Ha. Ha.
Evet, sert yani.
Sert. Yani cilt altında çok fazla yağ yok.
Yağlarım sert.
Yok.
İçeriden geliyor.
Yani
İçeriden vakum gibi yutuyor çünkü.
İç karnınız şişmiş sizin, iç karnınız. Oraya...
Hamur işine çok düşkünüm hocam, o yüzden.
Ne?
Hamur işi.
Hamur işi. Tamam, şimdi bakın çok ciddi, yani tabii işin esprisi demek ki bak çok ciddi.
Evet. Evet.
Siz böyle tuttuğunuz zaman cildinizin altında eğer kalın böyle elinize geliyorsa buna doktor beyler müdahale edebilirler. Bu bir sonuçta estetik düzenlemedir. Sizin o karnınızın içinde olan, yani cilt altında yoksa bu karnın içinde iç yağlanma dediğimiz şeyse sizin organlarınızı bozan, tahrip eden ve metabolizmanızı bozan ve sizde hem şeker hem hipertansiyon konusunda çok ciddi risk oluşturan bir durumdur.
Evet.
Bu ancak egzersiz ve beslenmeyle düzeltilebilir. Evet, o dış yağ da egzersiz ve beslenmeyle bir yola girer ama o girmediği zaman alma şansı var ama sizin iç yağınızı alma şansı yok o şekilde.
bunu aslında şöyle de kendiniz herkes evinde iç yağlanmamı daha fazla, dış yağlanmamı daha fazla diye tetkik edebilir. Normal düz bir şekilde veya yan şekilde aynanın karşısına geçip aşağıya doğru karın kaslarınızı kastığınız zaman eğer elinize gelen parça daha fazlaysa bu bir dış yağlanmadır ve plastik cerrahi bu konuda size yardımcı olabilir. Fakat sizinki gibi bombe, gergin, dışa doğru ele gelen çok fazla bir şey yoksa bunun maalesef tek çözümü diyet, spor ve biraz ağzınızı biraz daha hafif kapayarak yemek yemektir.
Ama hocam çok sıkı diyet yaptım mesela. İnanır mısın? 6 ay hiç yemek yok. Hep haşlama şeyler yedim. Ama inanır mısın? 132 santimden anca 110'a kadar indi.
Daha ne olsun, 22 santim inmiş, daha ne olacak o kadar ayda.
Daha fazlası gitmedi.
Devam ettirirseniz ama daha iner. Ama devam et.
Hep kilolarımı göbekten alırım. Diğer taraflarım normal. Göbek önde gidiyor hep.
Zaten onu da şöyle açıklamak gerekir.
Yedikçe önde gidiyor.
Erkek tipi yağlanma karın ve bel bölgesinde, simit bölgesinde olur. Bayanlar biraz daha aşağıya, bacak, basen bölgesi daha ön plana çıkar. Bunun genetik ve ırksal sebepleri de vardır erkek tipi yağlanmanın. Tamamıyla sizin yemeniz değil, normal yağlanmanız oralarda kodlanmış olabilir genetik olarak. Kendinizi de çok fazla suçlamayın.
Ama yemeği de bırak, biraz zayıf azaltın tabii ki.
Evet, dikkat etmek lazım. Peki şimdi arkada barkoda görüyoruz, <clears throat> bir liposuction işlemi görüyoruz. Liposuction'da içeriye siz böyle metal kanüllerle giriyorsunuz ve onları ileri geri oynatarak oraları yağları emiyorsunuz içeriden dışarı. Peki şu şeye gelelim, karın germe operasyonuna gelelim. Karın germe operasyonunda nereden nereye kesiyorsunuz bir kere?
Şimdi aslında siz de iyi bilirsiniz, bir sezeryan çizgimiz vardır. Klasik doğum ameliyatını yapmış insanların birçoğu bilir. Bu sezeryan çizgisinin aynı hattında fakat üst tarafta, ön tarafta kemik uçlarınıza kadar ya her iki yan tarafta kemik uçlarınıza kadar uzanan bir bölgeyi kesiyoruz. Bunu şöyle de nitelendirebilirsiniz. Zaten karnınız da o çizginin üstüne düşer genelde karın germe hastalarında. O bölgeyi boydan boya kesiyoruz.
Yani şu kemiklerinizin çıkıntılı kısımlarını parmaklarınızla bulun. Ondan sonra da bir eğilip bakın ne kadarmış o yaptıkları kesinin boyu.
Zaten o kısımdan tuttuğunuz zaman da göbeğiniz direkt elinizde kalan kısımdır.
Şu gösterebilir miyiz şu kemikten kemiğe olan şeyi, mesafeyi? Efendim? Evet tabii şimdi doğru söylüyorlar. Öyle de bir problem var. Herkes kemiklerini bulamıyor. Yani siz buldunuz mu kemiklerinizi? Tamam. Bir ayağa kalkın lütfen, bir görelim sizi. Şu kemiklerinizi buldunuz. Evet, elleriniz kemiklerde.
Dış yağlanmaya daha güzel bir örnek oldu bu.
Şimdi oradan şöyle biraz karnın aşağı doğru sarktığını görüyoruz. Karnınızda bir kasın şöyle, kasabiliyor musunuz?
Bakın kassa bile elinde.
Kassa, şimdi şöyle yapın.
Evet.
Evet. Peki bir şey söyleyeceğim. Sarktığı zaman sizde ağrı yapıyor mu?
Hayır,
Yani ayakta durduğunuzda
hayır yapmıyor. Hocam bir şey yapmıyor. Yalnız sarkık. Yani bana bir zorluğu yok.
size bir zorluğu yok.
Yok.
Ben böyle mutluyum diyorsunuz.
<laughs> Ay, ben onunla yaşamaya mutluyum. Yalnız burada da bir karnım biraz küçülürse alt tarafı midem çıkıyor. Midem kaybolduğu zaman bu alt tarafındaki yağ şeyi.
Şimdi onu da...
Onun için siz de böyle bırakmaya karar verdiniz.
Ben öyle yaşamaya alıştım, artık gidiyorum. <laughs>
Peki, tamam. Ama yani gördük, sizde de örneğini anladık ki aslında deminki gibi böyle karında böyle bir şişlik
Teşekkür. Evet.
Evet, evet.
değil, aşağı sarkan ciddi bir yağ tabakası var orada.
Evet, sarkık.
Ama tabii orada karın germesinde mesela güzel bir şeyden bahsetti. Midem dışarıya çıkıyor dedi. Biz karın germe ameliyatında yaptığımız tek şey onu oradan çıkarmak değil. O bölge kesildikten sonra hemen sizin yağlarınızın altında karın kaslarınız vardır. Bu hani baklava dilimi denen erkeklerde six pack bugünlerde çok meşhur olan cümleler. Özellikle çok doğum geçirmiş hanımlarda o karın kasları hafiften yana doğru ayrılmaya başlar. Ve sizin iç organlarınız o aralıktan biraz dışarıya kendini fıtıklaştırır. Biz aynı ameliyatta bu karın kaslarını da ortaya doğru tekrar dikip o sizin dışarıya çıkıyor düşündüğünüz mideyi biraz daha geriye alıyoruz. Böylece neden kurtulmuş oluyorsunuz? Hem cildinizdeki çatlaklardan, sarkıklardan, hem onun altındaki elinizle tuttuğunuz yağlardan ve hem de karın kaslarınızın daha sıkı olmasını sağlıyoruz karın germe ameliyatıyla.
Peki şimdi buradan buraya kestiniz.
Evet.
Sonra
Şimdi plastik cerrahinin sonuçları güzeldir ama ameliyatları biraz çok fazla anlatıldığı zaman insanlarda biraz korkutucu yaratabilir. Kestikten sonra bütün karın kısmını kaburgalara kadar kaldırmaya başlıyoruz. Bunu aynen örtü gibi.
Yani örtü gibi şuradan şuraya kadar böyle kalkıyor.
Olduğu gibi kaldırıyoruz. Bunun sebebi şudur. Daha iyi gerebilmek için bu parçayı kaldırmamız gerekiyor ve içerideki bütün kası hat boyunca güzelce dikebilmek için bunu yapmamız gerekiyor. Göbek deliğiniz yerinden ayrılıyor. Elimizden geldiği kadar aşağıya doğru geriyoruz. Göbek deliğinize yeni bir yer yapıyoruz. Düşükse yukarıya, yukarıdaysa düşüğe, yeni karnınıza göre. Ondan sonra o büyük parçayı oradan çıkarıp alıp atıyoruz ve yeni karnınızı oluşturuyoruz. Yani biraz zor ama sonuçları itibariyle hastayı mutlu eden ve bir yükten kurtaran bir ameliyat.
Yani yeniden bir göbek deliğiniz oluyor. Göbek deliğinin yeri de değişiyor. <laughs> Ama şimdi şeyde Çerkez gülüyor göbek deliğinin yeri değişiyor deyince. Ama gerçekten karın germe ameliyatlarının sonuçları benim gördüklerim arasında farklı farklı cerrahlardan gördüm.
Doğru.
İnanılmaz iyiydi sonuçları. Bakın neden iyiydi biliyor musunuz? Gep gergin oluyor. Yani o kadar güzel geriliyor ki o insanı böyle çok gençleştiren bir görüntü. Yani bir anda o böyle hafif karın sarkmış böyle duran insan bir anda şöyle hep gergin bir karınla karşınıza çıkıyor ve çok iyi duruyor.
Doğru. Hı hı.
Fakat tabii bunda biraz iz problemi oluyor galiba, değil mi?
Evet. Ya burada maalesef kesinin olduğu her yerde iz iyi veya kötü olmak mecburiyetinde. Fakat buradaki iz tamamıyla iç çamaşırın içinde kalacak şekilde tasarlanıyor bu izler. Ayrıca ameliyat sonrası artık gelişen lazer teknolojileriyle biraz daha izler yumuşatılabiliyor. Tabii ki izi biraz da kendi haline bırakmak gerekiyor, zamana bırakmak gerekiyor. Zaman içinde de gitgide bu izler artık silikleşecek bir noktaya geliyor. Her ameliyatın belli handikapları var ama karnınızda şu kadar kocaman bir şeyle yürümek ve ince bir çizgiyle yürümek arasında elbette çok büyük fark var.
Aslında biz buna hep estetik kaygıyla bakıyoruz ama sadece iş estetik kaygı değil.
Hı hı.
Çünkü demin sorduğum soruyu onun için sordum. Bir sürü kadının bu karındaki yağ aşağı doğru sarkıyor. Ve şöyle düşünün, birisi, hep ben ona öyle diyorum, kedi tırnaklarını size geçirmiş ve aşağı doğru sarkıyor sizden. O çekiyor gibi.
Tabii.
Çok ciddi acı duyuyorlar şu yanlarda, derinin bağlandığı yerlerde çok ciddi acı duyuyorlar ayakta dururken.
Hı hı.
Tabii bunların hepsinden kurtuluyor. Ve altından siz cildi gererken de çok büyük bir miktarda yağ çıkarıyorsunuz, değil mi?
Öyle, bunu çok fazla estetik olarak da bir ters açıdan bakarsak belki daha iyi anlaşılır. Mesela meme büyüklüğünde de meme küçültme ameliyatlarında özellikle olan bayanlarda boyun ve sırt ağrısı çok yüksektir. Çünkü sizin vücudunuzun denge sistemi bozuluyor. Ergonomi biraz daha kendisini deforme ediyor. Göğsü küçülen hanımlarda boyun ve sırt ağrısı azalıyor. Karın da aynen böyle vücudun denge merkezlerinden biri olduğu için bir, yürümeniz kolaylaşıyor. İki, fazla yükten kurtulmuş oluyorsunuz.
Daha sağlıklı olmaya psikolojik olarak kendinizi hazırlamış oluyorsunuz ve daha rahat ve kaliteli bir hayat yaşamaya başlıyorsunuz. O yüzden tabii estetik boyutu da çok önemli ama kişinin kendini iyi hissetmesi de bir sağlık açısından mutlu hissetmesi de önemli bir durum diye düşünüyorum.
Tabii yaşam motivasyonumuz ve kendimizi iyi hissetmemiz gerçekten sağlığımızın otomatikman iyi olmasını da sağlıyor.
Aynen öyle.
Var mı sorumuz seyircilerimiz arasında? Buyurun.
Bilir miyim?
Tabii.
Bu yağları almak için yaş sınırı var mı acaba? Merak ettim.
Kaç yaşındasınız?
Ben treni kaçırdım galiba. <laughs> 58 yaşındayım.
Yok. Kaç? 58.
Evet.
Soralım.
Şimdi genelde liposuction için konuşursak veya karın germe için konuşursak çok keskin bir sınırımız yok. Yani 75 yaşında da bu ameliyatları olan insanlar vardır. 20 ile 18'li yaşlarda da bu ameliyatı olan vardır. Karın germe için 18-20 yaş demiyorum ama liposuction için bu yaşlar var. Burada önemli olan şey şu, çok büyük bir kronik kalp, akciğer sizi riske sokacak herhangi bir hastalığınız yoksa bu ameliyatın keskin bir sınırı yoktur. Herkese bu ameliyat yapılabilir bir durumdur.
Yani zaten şimdi basında izliyoruz biliyorsunuz. Böyle çok genç kız gibi gözüken bir sürü ünlüler var. Yani onlar yaptırabildiğine göre demek ki yapılıyor. Ama önemli olan yanında bir hastalık olmasın. Yani ağır bir hastalık olup vücudunuzun kaldırmasına problem olmasın. Tren kaçmamış söyleyeyim size.
Tamam oldu. Teşekkür ederim.
Peki bir soru daha var, buyurun.
Şimdi diyelim karnımızı gerdirdik, bir zaman geçti, şişmanladık.
Hı hı.
Bir daha ameliyat olabiliyor muyuz?
Evet, olabilirsiniz. Zaten burada şöyle düşünmemek lazım.
Riski var mı?
Estetik cerrahi zaten yaşlılıkla savaşan bir cerrahi. Ama yaşlılık durmuyor. Yani devam ediyor. Bunu bir araba bakımı gibi de alabilirsiniz. Arabanızın tüm bakımlarını yaptırıyorsunuz ama tekrar o arabayla yollara çıkıyorsunuz. Tekrar onun bir kullanım süresi var. Elbette ki bu süreler çok uzun. 10 yıl, 15 yıl gibi ama ikinci bir ameliyatın, üçüncü bir ameliyatın herhangi bir problemi yok. Ama tabii ki siz hayat tarzı olarak o ameliyatları yaptırmak üzere bir hayat yaşıyorsanız, beslenmenize dikkat etmemek, spor yapmamak, diyetinizi yapmamak, bol bol gidip gelmenizde bir engel yok. Ama tabii ki doğru olan, iyi olan birinci ameliyatınızdan sonra siz de kendinizi tutup ufak tefek sıkıntılarda hayat içinde biz size zaten yardımcı oluyoruz.
Bir de şey bir oluyor.
Ederim.
Tekrar tekrar yapınca biraz göbek deliği çene çukuru haline gelmeye başlıyor. Öyle bir ufak problem oluyor.
Ameliyatlar da zorlaşıyor, cerrahiler de zorlaşıyor.
<laughs> Ama çünkü malzeme küçüldükçe, kumaş azaldıkça ameliyat zorlaşıyor.
Tabii.
Ama gerçekten söylediğiniz çok doğru. Ben talebelik yıllarımla şu yıllarda estetik cerrahiye çok farklı bakıyorum.
Hı hı.
Yani artık bu yıllarda biliyoruz ki insanın görüntüsü kendisi için çok önemli.
Doğru.
Demin söylediğiniz gibi kendimizi iyi hissediyorsak sağlığımız da iyi oluyor. Aynaya sabah mutlu bakmalıyız. Bunun için de estetik cerrahi çok önemli bir yer aldı, değil mi?
Hı hı. Ya tabii estetik cerrahinin asıl biliyorsunuz plastik rekonstrüktif cerrahinin büyük, küçük bir kısmı estetik cerrahi ama tabii medyamda biraz daha ön planda olan kısmı. Estetik cerrahinin Bu teknolojiyle, bu modernleşen dünyada insanların çok hızlı çözümler istediği bir dünyada elbette ki onların daha hızlı hayata katılması veya daha kaliteli yaşaması için yapabileceği şeyler var ve bunlar düşünüldüğü kadar zor işler değil. İnsanın 15 yılda, 20 yılda biriktirdiği bir karnı, yağları siz bazen 2 saat, 3 saat içinde çıkarıp alabiliyorsunuz. Bunlar da gerçekten kendisini psikolojik ve sağlık olarak mutlu etmek isteyen insanlar için çözümü olan ve yapılan işlemler tercihle beraber elbette ki bizler de yapıyoruz. Elimizden geldiği kadar hastalara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet, operatör doktor Halil İbrahim Gökçek, plastik ve estetik cerrahisi uzmanı. Size başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok sağ olun abi.
Çok teşekkür ediyoruz.